Bursa'ya gideceğiz. Seda Keskiner bizleri bekliyor olacak. Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobil TOGG içinde geri sayım sürüyor sayın seyirciler. TOGG C E O'su Gürcan Karakaş da son iki yıllık süreci değerlendirdi Seda Keskiner'e. Şimdi hemen Seda'ya dönelim. Kendisi takip ediyor tüm gelişmeleri. Seda, kolay gelsin. TOGG'la ilgili geri sayım sürüyor dedik. Senden alalım son detayları. Tabii ki heyecanlıyız. Büyük bir gurur da var. Bu iki yıllık süreçte neler oldu şu ana kadar?
Teşekkürler Gözde. Senin de söylediğin gibi şu anda Bursa'da, Bursa Gemlik'teki TOGG üretim merkezindeyiz. Arkamda inşaat son sürat devam ediyor. Gürcan Karakaş az önce basın mensuplarına e, TOGG'un üretim süreciyle ilgili ve bu tesisle ilgili bilgiler verdi. Şu anda da içeride basın mensuplarının sorularını yanıtlamaya devam ediyor. Daha sonrasında da tesisi gezeceğiz. Son durumu biz de göreceğiz, yakından takip edeceğiz. Biraz satır başlarına aktarmak istiyorum sizlere de. Gürcan Karakaş sunumunda şöyle bir müjde paylaştı. Müjde niteliğinde bir haber verdi. Seneye bu zamanları işaret etti. TOGG'un üretiminin tamamlanması için Kasım iki bin yirmi ikide her şey tamamlanacak dedi. Tabii arkamda gördüğünüz inşaatla ilgili de bilgiler vermek istiyorum. Daha sonrasında araçla ilgili bilgilere tekrardan geleceğim. E şimdi TOGG'un üretim tesisindeyiz dedik. Arkamda da hummalı bir çalışma halen devam ediyor. bir milyon iki yüz bin metrekarelik alana yayılı bir fabrika kurulacak. E, fabrika binası ise iki yüz seksen bin metrekarelik alana sahip olacak. Ve tesis depreme karşı korunaklı hale de getirilecek. Bunun için yerin altına kırk dört bin adet e, kazıklar inşa edildi ve tesisin zemini bu kazıkların üzerine oturtuldu. Böylece depreme karşı daha dayanıklı, daha korunaklı bir bina inşa ediliyor şu anda. E, boyahane bölümü de çok önemli. Boyahane bölümü çünkü Avrupa'daki en çevre dostu bölümlerden biri olacak. Yıllık yüz yetmiş beş bin kapasiteye sahip olacak bittiği, tamamlandığında. E, fabrikada iki yüz ellinin üzerinde robot da çalışacak aynı zamanda. TOGG'da ilk araçlarsa iki bin yirmi iki yılının Ağustos ayında bantlardan inecek. Tabii şimdi inşaatta tekrar devam etmek istiyorum. Fabrika inşaatının da Mayıs iki bin yirmi iki yılında tamamlanması planlanıyor. Hedefler bu yönde. Ee, Burada toplantı sırasında aynı zamanda TOGG'un biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yeni logosu da paylaşılmıştı. Şimdi içeride bir prototip var ve onun üzerinde yeni logo da bulunuyor. Gayet şık, zaten vatandaşların tepkisi de olumlu olmuştu. Onu da inceledik yakından. Tabii bu prototip, içerideki prototip ilk prototiplere göre oldukça değişiklikler de var. Hemen onları da aktarayım. İlk önemli değişiklik aracın boyu aynı, aracın boyu aynı ancak aks mesafesi dokuz santim daha uzamış halde. Ayrıca yapılan testler sonucunda rüzgar direncini azaltmak için bazı gövde değişiklikleri de yapılmış araçta.
Aracın içinde ise tabii biliyorsunuz e, ekranlar vardı. TOGG tamamen dokunmatik ekranlardan oluşuyordu. Yine ekranlar aynı şekilde e, ancak ekranlar arasında hiçbir kesinti yok. Tamamen e, birbirine bağlı halde uzun bir ekran görüyoruz aracın ön kısmında. Geri görüş sisteminde bir değişiklik var. Kamera yerine ayna kullanılmış. Çünkü kullanıcıların talepleri bu yönde olmuş. Kameranın kirlenmesine karşı e, aynanın daha kullanışlı olacağını söyledikleri için ayna olarak tercih edilmiş. Ama ileriki zamanlarda tabii ki kamera e, opsiyonu da seçeneği de bulunacak araçlarda. TOGG'da üretim başlangıcında tabii yerlilik de çok önemli. E, Türkiye'nin ilk otomobili diyoruz. Yerlilik de oldukça yüksek seviyede ve giderek de yükselmeye devam ediyor. Gürcan Karakaş sunumunda bunu da belirtti. TOGG'da üretim başlangıcında yüzde elli bir olan yerlilik oranı şu an itibarıyla yüzde yetmiş beşler seviyesinde bulunuyor. Tabii tesiste çalışan sayısına da değindi Gürcan Karakaş. altı yüz doksan dört çalışana ulaştık dedi. Kadın çalışan sayısı ise, kadın çalışanların oranı ise yüzde yirmi beş, ancak yetmez, daha da artıracağız dedi. iki bin yirmi iki sonunda bin dört yüz kişinin üzerinde çalışan hedeflendiğini paylaştı. Aynı zamanda Ankara'da Teknoloji Araştırma Merkezi kurulduğunu da bildirdi. TOBB ETÜ bünyesinde Teknoloji Araştırma Merkezi kuruldu dedi. TOGG'la ilgili gelişmeler, son teknolojiler bu merkezde hazırlanıyor. Ve en önemli konulardan biri de buydu. Avrupa'da Kullanıcı Araştırma Merkezi kuruldu. Stuttgart'ta kuruldu bu merkez. Burada da e, uluslararası kullanıcıların deneyimleri aktarılacak. O deneyimler sayesinde TOGG'un daha da gelişmesi e, planlanıyor. Hedeflerde bu var. Hedefse fikri ve sanayi mülkiyetinin yüzde yüz yerli olan bir marka olmak dedi Gürcan Karakaş. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde ürünlerin satışa başlanacağını bildirdi. Zaten biz de konuşmamızın başında aktarmıştık. Kasım ayını işaret etmişti e, üretimin tamamlanması için. Satışlar için de iki bin yirmi üçün ilk çeyreğini işaret etti. Üretime C segmentiyle devam edileceğini, öncelikle C S U V modelinin ardından da C sedan modelinin üretileceğini belirtti. Araçları e, bugünün değil yarının teknolojisiyle üretiyoruz. Dolayısıyla daha donanımlı, geleceğe dönük araçlar tasarlıyoruz dedi Gürcan Karakaş. Ve biz de şimdi Bursa'daki Gemlik'teki üretim tesisindeyiz. Dediğimiz gibi Mayıs iki bin yirmi iki yılında buradaki inşaatın tamamlanması planlanıyor. Hedefler arasında bu yer alıyor. Biz de birazdan tesisi gezeceğiz Gürcan Karakaş eşliğinde. Yine oradan detaylı bilgiler alacağız. Sizlere de aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım.
Seda, çok keyifli bir yayın oldu. Bir kere herkesin merak da ettiği bir konu. TOGG'da gelinen son nokta ve içeriğindeki o e, planlama nasıl e, olduğu konusu hepimizin merak ettiği bir konu. Hepimiz gururluyuz tabii ki bu anlamda. Çok teşekkür ediyoruz. Senden detayları almaya devam edeceğiz. Şimdilik kolay gelsin diyelim.